Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elsa bebeğimizi örmeye devam ediyoruz. Kafa kısmını tamamlamıştık, kollarını ve bacaklarını yapmıştık. Bu videomuzda da gövdesiyle kollarını birleştireceğiz inşallah. İlk önce şöyle bebeği arka şekilde tutarsak sol tarafını örün demiştim size. Daha sonra sağ tarafını örüp sağ tarafından sola doğru birleştireceğiz. Şimdi şöyle ipimizi tam bacağımızın orta noktasına kadar getirdik örerek. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 zincirle diğer bacağın tam orta noktasına tutup bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Daha sonra şöyle tutup bakmamız gerekiyor. Şu şekilde. Ayaklar düz mü, birbirine tam bakıyor mu? Şu şekilde eğri olmayacak veya dışa doğru olmayacak. Böyle tam düz denk gelecek. Bir sık iğne önce veya sonra ayarlayabilirsiniz onu o şekilde. Şimdi düz bir şekilde örüyoruz. Bacaktan 12 sık iğnemiz vardı. Evet, bacaktan 12 sık iğneyi ördük. Daha sonra 4 zincirle birleştirmiştik. O aradaki 4 zinciri örüyoruz. Zincirin bir bu tarafından bir de arka tarafından öreceğiz. İki bacaktan 12 sık iğne, 4 önden 4 arkadan, toplamda 32 sık iğne olacak sıra sonunda. Şimdi önden 4 sık iğneyi ördük. Diğer bacağa geçtik. Diğer bacaktan da yine 12 sık iğneyi örüyoruz. Daha sonra şu arka tarafında kalan 4 tane sık iğnemize de batıyoruz birleştirdiğimiz. Ve dördüncüye de battık.
Şimdi burada ilmek sayımızı bir kontrol edelim. 12 buradan, 12 buradan, 4 önden 4 arkadan ördük. Toplamda 32 sık iğnemiz olacak. 32 sık iğnemiz olduktan sonra yine düz örmeye devam edeceğiz. Bu ilk sıramızı birinci sıra olarak kabul ediyoruz. Daha sonra 1 ile 10. sıralar arasında düz bir şekilde öreceğiz. Toplamda 9 sıra daha öreceğiz buranın üzerine. Hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. Yine düz bir şekilde devam ediyoruz. Birleştirdiğimiz noktadan sonra toplamda 10 sıra düz örmüş olmamız gerekiyor. 10 sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi şu en başından beri 10 sıra düz ördük. Şuradan itibaren sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. 10 sıra artırma eksiltme yapmadan 32 sık iğnemizi düz ördük. 11. sıramıza geçiyoruz. 11. sıramızda şöyle bacakların önünden ve arkasından birer eksiltme yapacağız. Bu sırada toplamda 4 tane eksiltme yapmış olacağız. Şimdi öncelikle biraz örüyoruz. Daha sonra şöyle tam bacağı ortalayacak şekilde bacağın arkasından bir eksiltme yapıyoruz. Şimdi tekrar devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne daha ördük. Şimdi tekrar şöyle bacağın tam ön kısmından bir eksiltme yapıyoruz. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkisinin arasında 8 sık iğne ördük. Şimdi tekrar bir eksiltmemizi yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar örmeye devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne daha ördük. Tekrar eksiltmemizi yapıyoruz ve bu sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle şurada bir eksiltme yaptık. 5 sık iğne ördük. Tekrar eksiltme yaptık. 8 sık iğne ördük. Eksiltme yaptık. 5 sık iğne ördük. Tekrar eksiltme yaptık ve başlangıç yerimize geldik. Bu sıranın sonunda toplamda 28 sık iğnemiz olacak. 12. sıramıza geçtik. 12. sıramızda da iki yanlardan birer tane eksiltme yapacağız. Yana doğru örüyoruz. Tam şöyle yan kısmına geldiğimiz zaman bir eksiltme yapıyoruz. Tekrar düz örüyoruz.
Diğer tarafa geliyoruz ve buradan da bir eksiltmemizi yapıyoruz. Bu şekilde 12. sıramızı da tamamlamış oluyoruz. 12. sıranın sonunda toplamda 26 tane sık iğnemiz olacak. 13. ve 23. sıralar arasında 26 sık iğnemizi 11 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. 11 sıra devam ediyoruz. Evet, 11 sıra boyunca düz ördük. Şu şekilde gövde kısmımız oluşuyor. Şimdi artık bu sıramızda kollarımızı ekleyeceğiz. 24. sıramıza geçtik. Şimdi kolu 3 tane 3 sık iğne ile ekleyeceğiz. Yani şuradan tam ortadan 3 sık iğneye gelecek kadar örüyoruz. Şöyle birkaç tane sık iğne örelim. Bir tane daha örüyorum. Bir kolumuzu alıyoruz. 3 sık iğne ile gövdeye birleştiriyoruz. Hem koldan alıyoruz hem gövdeden. 1, 2 ve üçüncüyü de alıyoruz. Evet. Şimdi bir kolumuzu birleştirdik. Gövdenin ön kısmından 10 sık iğne örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, 10 sık iğne ördüğümüzde yine tam ortada oluyor gördüğünüz gibi. Gövdenin ön kısmından 10, arka kısmından 10, kollardan da 3'er sık iğne ile birleştirmiş oluyoruz. Yine bir koldan alıyoruz. Şöyle bir gövdeden birinci sık iğnemiz.
İkinci sık iğnemiz ve üçüncü sık iğnemize de batıyoruz. Tekrar yine arka kısmı örüyoruz. Arka kısımda da 10 sık iğne olmuş oluyor. Gövdenin arka kısmından 10 sık iğnemizi şu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi 25. sıramızdayız. 25. sıramızda şöyle kolun arkasından bir eksiltme yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra 2 sık iğne örüyoruz. 1 2 sık iğne örüyoruz. Sonra ön tarafından da bir eksiltme yapıyoruz. Daha sonra gövdenin ön kısmındaki 10 sık iğnemizi yine aynı şekilde örüyoruz. Şimdi diğer kolunda ön kısmından bir eksiltme yapıyoruz. 2 sık iğne örüyoruz. Arka kısmından bir eksiltme yapıyoruz. Ve arkadaki 10 sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. 26. sıramıza geçtik. 26. sıramızda da 6 tane eksiltme yapacağız toplamda. Öncelikle yine kolun ön ve arka kısmından eksiltmemizi yapacağız. Şu şekilde kolun arka kısmından bir eksiltme yapıyoruz. Daha sonra kolun ön kısmından bir eksiltme yapıyoruz. Sonra gövdenin tam ortasından, sayısını söylemiyorum. Siz tam nokta orta noktaları ayarlayın. O yüzden söylemiyorum. Gövdenin ortasından bir eksiltme yaptık. Daha sonra yine kolun ön tarafından bir eksiltme yapıyoruz.
Kolun arka tarafından bir eksiltme yapıyoruz. Ve en sonunda şu gövdenin arkasından bir eksiltme yapıyoruz. Ve bu sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonunda toplamda 22 sık iğnemiz olacak. Bu sırayı yaptıktan sonra iyice artık şu gövde kısmını elyafla doldurmamız gerekiyor. Bacak kısımlarından itibaren iyice yerleşikli olarak tüm gövdeyi elyafla dolduralım. Her tarafını eşit bir şekilde ayarlamaya özen gösterin. İyice şu bacaktan itibaren elyafla güzelce dolduruyoruz. Şu şekilde gövdenin her tarafını doldurdum. Şu kol kısımlarına çok girmeyin. Kolu çok doldurursanız şöyle ayrık kalır. Çok fazla doldurmayın kol kısımlarını. Gövdeye yakın dursun. Örmeye devam ediyoruz. 27. sıramıza geçtik. 27. sıramızda da kol kısımlarından üçer tane ardı ardına eksiltme yapacağız. Şimdi şöyle tam kolun ortasından bir eksiltme yapıyoruz. Bir önünden bir arkasından eksiltme yapacağız. Toplamda her iki koldan da üçer tane eksiltme yapacağız. Arka arkasına bir, ikinci eksiltmemiz ve üçüncü eksiltmemizi yapıyoruz. Evet, 5 sık iğne ördük. Tekrar 3 tane eksiltmemizi yapıyoruz. 1, 2 ve 3 eksiltmemizi yaptık. Evet, bu sıramızda tamamlamış olduk. Bu sıranın sonunda ilmek sayımız 16 olacak. 28. sıramıza geçtik. 28. sıramızda yine kollardan arka arkasına 2 tane eksiltme yapacağız bu sefer. Bir sık iğne daha örelim. Koldan arka arkasına ikişer tane eksiltme yapıyoruz. 1 ve 2. Önden 4 sık iğne örüyoruz. Daha sonra diğer koldan yine arka arkasına 2 tane eksiltme yapıyoruz.
Bu sıranın sonunda ilmek sayımız 12'ye inmiş oluyor. Evet, eksiltmelerimizi bitirdik. 2 sıra boyunca 29. ve 30. sıralarda da 12 sık iğnemizi düz bir şekilde örüp boyun kısmını oluşturmuş oluyoruz. Ve gövde kısmını tamamlıyoruz böylece. 2 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. 2 sıra düz ördükten sonra boyun kısmımızı tamamlamış oluyoruz. Şöyle bir ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyoruz. İpimizi kısa kesiyoruz. Ve şu boyunda kalan boşluğu da iyice elyafla dolduralım. Orası boş kalmasın. Daha sonra kafa kısmını gövdeyle birleştireceğiz. Boyun kısmını iyice dolduruyoruz. Şimdi gövde kısmını kafaya dikeceğiz. Ben şöyle bir ahşap çubuk, tahta çubuk kullanıyorum. Bunu şöyle yerleştiriyoruz gövdeye. Kenarında boşluklar oluşursa onu da bir dolduralım elyafla. Daha sonra kafasını takacağız. Şöyle diğer tarafını da aynı şekilde biraz doldurayım. Evet, şimdi bir de kafadan artık bu çubuğumuzu yerleştirelim. Daha sonra gövdeyle birleşip dikeceğiz. Şöyle boyundan kalan ipimize iğnemizi takıyoruz. Kafayı tam ortalamak önemli gövdeye. Tam ortalayarak ayarladıktan sonra şöyle saçımızı da çekelim. Yan olarak dikiyorum ben her zaman dikişleri. Bir kafadan bir gövdeden şöyle yan olarak dikiyoruz. Dikerken de mutlaka kafanın düzgün durup durmadığını kontrol edin. Saç olduğu için biraz zor. Evet, geçiyor. Şöyle kafadan yan şekilde batıyoruz. Yine gövdeden alıyoruz. Bu şekilde daha temiz bir dikiş oluyor. Şöyle kontrol edelim. Evet, düz devam ediyor. Tekrar devam ediyoruz dikmeye. Şöyle bir kafadan, bir gövdeden.
Şu şekilde batıyoruz. Daha sonra yan şekilde gövdeye batıyoruz. Kafanın etrafını dolanarak aynı şekilde iyice sıkılayarak dikiyoruz. Kafayı dolanıp diktikten sonra kalan ipimizi de şöyle kafanın herhangi bir yerinden çıkarıyoruz. Fazlalığını kesiyoruz. Şöyle kayboluyor zaten hemen içinde. Evet, şu şekilde Elsa bebeğimizin gövdesini şöyle netleyecek olursak gövdesini de tamamlamış oluyoruz. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Artık elbisesi ve pelerini kaldı. Şu şekilde göstereyim. Evet. Elsa bebeğimizin bu videomuzda gövde kısmını ördük ve kafa kısmıyla birleştirdik. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.